Aplikasyon menüsünü inceleyelim şimdi de. Aplikasyona tıklıyoruz. Nokta aplikasyona bildiğimiz gibi en basit temelde noktanın aplike edilmesi. Yine burada listeden seçebiliriz. Rastgele bir noktayı seçtim. Buradaki e, sonraki artış hızı B altıyı B yedi, B sekiz diye tanımlıyor. Tekrar B altı yapalım. İkişer artış yaparsak burayı B sekiz, B on, B on iki diye gidiyor. Eğer burayı bir numaralı nokta yaparsak geri okuma noktası olduğundan bahsedecek. P bir yaparsak durulan nokta olduğundan bahsedecek. P birde durup bir numaralı noktaya bakarak istasyon kurduğumuz için buraları yanmadığından bahsedecek. Biz yine B altı diyelim. Buradaki bir sonraki nokta artışla dediği yer ise ya rakamsal olarak artışla devam edebilirsiniz ya da size en yakındaki noktaya, mesafe olarak en yakın noktaya aplike etmenize yarayacaktır. Ee, zaten burada istasyon bilgileri, jalon yüksekliği bilgileri gözüküyor. Şöyle dediğimizde nereye ne kadar döneceğimizi gösteriyor. Yaklaşık olarak güzergaha girmemiz yeterli. Döneceğimiz yönün sarı işaretle belirtilmesi bizim için yeterli güzergaha girmek için. Bundan sonra ilgili arkadaşa güzergah çekebiliriz. Ee, yeşile geldiği zaman ise tam esasında noktamıza geldiği anlamına denk geliyor. O yüzden ben bir sarı yapayım. Şimdi bir ölçüm gönderiyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. M S R bir ile ölçer isek, bunu hızlı ölçümde de gösterdik. Aplike'de bir basalım. Reflektörsüz bir ölçüm gönderdi. M S R bir ile ben tekrar bir ölçüm gönderiyorum. Gördüğünüz gibi M S R bir ile ölçtükten sonra rakamlar değişmiyor. M S R iki ile ölçer isek sürekli bir ölçüm ekranı halinde kalıyor. Reflektörü takip ettiği sürece bize bilgiler değişiyor. Burada göstermek istediğim bir şey var. Hemen bir değiştiriyorum mesafeyi. Bakın, toplam mesafe üç metrenin üstüne çıktığı zaman e, hedefiniz hareketli oluyor. Sizin reflektörünüz sabit oluyor ve reflektörün hangi yöne gitmesi gerektiğini gösteriyor. Toplam hedefiniz üç metrenin altına indiği zaman bu sefer hedef sabitleşiyor, reflektör hareketli oluyor. Hedef büyüyor. E, baloncuklar geliyor dört tane.
Biraz daha çevirelim. yirmi beş otuz santimin altına indiğinizde ise hedef tamamen büyüyor. Bu sefer de baloncuklar yeşil yanmaya başlıyor. Bunu böyle kaydedebiliriz çünkü ben B altı noktayı nerede alımını yaptığımı tam hatırlamıyorum. Şimdi bir tane alım yapacağım. Ondan sonra e, tekrar yapabiliriz. Hemen bir alım yapalım. F bir ile yeri belli olan bir noktayı alalım. Yani şöyle bir yere alalım. Evet, bunu alıp kaydedebiliriz. P on sekiz olarak kaydetti. Hemen aplikasyondan tekrar nokta aplikasyona girip P on sekizi kaydetmeden önce ilk önce biraz çevirelim. Çöz diyelim. P on sekiz adında bir nokta yok diyor. on yedi olarak kaydettik o zaman. Evet. Evet. Şu anda düşey olarak sarıya getirdim. Yatay olarak da sarıya getirirsem bırakacağım. Bıraktım. Applicate dediğimde reflektörsüz bir ölçümümü gösterdi. yirmi dört santim ileri gitmesi gerekiyor. yirmi bir santim sola gitmesi gerekiyor. Bu tabi tamamen size göre. Buradan gelip buradan değil, özür dilerim. İş ayarlarından yapmamız gerekiyor onu. Ee, cihaz arkasından baktığı gibi söylersek bu sefer karşıdakine göre tanımlamış olacağız. Hemen diyelim ki reflektörümüzü takip modunda çalıştırmak isteyelim. F ikiye bastık. Şey, M S R ikiye bastık. M S R iki ölçümü yapıyor. Bakın reflektör güzergahıma girdi. Biraz yarma dolmaya ayarlayalım.
Bu şekilde aplikasyonu bitirebiliriz. Bunu bu hata toleransları içerisinde kabul edelim. Tamam'a tıkladığımızda yeni bir menü geliyor. Ölçtüğümüz veriler yatay açı, düşey açı, eğik mesafe, uzunluk ölçerinin hangi modda çalıştığı, aplikasyon yüksekliğimiz bilgisi geliyor. Ee, geri e, sola ne kadar mesafemiz kaldı, yarmaya ne kadar mesafemiz kaldı, jalon yüksekliğimiz geliyor. Ee, bir sonraki noktaya geçersek sonrakine basmamız gerekiyor. İstersek bu noktayı kaydedip saklayabiliriz. Sonrakine bastığımızda son noktaya ulaşıldığı için bir daha en baştaki noktaya dönüyor. İstersek B on iki diyerek bir nokta daha bulup aplikasyonunu yapabiliriz. Aplikasyonu bu şekilde yapıyoruz. Şurada aplikasyon noktalarını seç var. Ee, istediğimiz noktaları aplikasyon noktası olarak seçebiliyoruz. Noktadan noktaya diye tanımlayabiliriz ya da haritadan üstüne dokunarak seçebiliriz. Ya da bunu silebiliriz. Aplikasyon noktalarını buradan tanımlayabiliyoruz. Sizin kullanacağınız bir menü daha var burada. Hat aplikasyonu. Hattın içerisine girip girmeme. Ee, burada iki yöntem var. Birisi hatta dokunarak, hatta seçerek, hatta tanımlayarak yapabilirsiniz. Bir tanesi de iki nokta arasındaki hattı tanımlayabilirsiniz. İki noktadan geçen doğruyu sonsuza kadar uzatır bu. İsterseniz bunu hemen listeden seçip, haritadan seçip ya da yeni nokta oluşturabilirsiniz. Haritadan seçelim biz. Diyelim ki P altı ile diğerine de bakalım. B otuz olsun. Buradan bir nokta geçtiğini varsayıyoruz. Başlangıç istasyonunda sıfır kilometre olarak veriyoruz. Karayollarında sekseninci kilometreyi de tanımlayabilirsiniz. yüzüncü kilometreyi de fark etmez, size kalmış bir durum bu. Baktığınız zaman P otuz ile P altı arasında bir noktamız var. Şu şekilde gösteriyor. Ama bunu küçülttüğünüz zaman gördüğünüz gibi bu hat sonsuza kadar uzayabiliyor. Bu hattın herhangi bir yerine girmekten bahsediyoruz. Hemen bir ölçüm gönderelim M S R iki ile. Takip modundayız şu anda. Ee, gördüğünüz gibi offset mesafesi hattın ne kadar dışında olduğunuzdan bahsediyor. İstasyon mesafesi de başlangıç noktasından bitiş noktasına doğru giderken başlangıç noktasından olan mesafenizden bahsediyor. Ee, biz sanırım P altıdan vermiştik başlangıç noktasını. Gördüğünüz gibi P otuza yaklaştıkça offset mesafesi artıyor. Pardon, düşüyor.
Demek ki B otuzmuş ilk başlangıç noktamız. Ne kadar nereye gideceğimiz hakkında bilgi veriyor. Ee, özür dilerim, istasyon mesafemiz yedi metre. Ee, başlangıcımız P altıymış. Hemen bakıyorum tekrar. M S R bir ölçüm yapıyorum. M S R açtım. Offset mesafesini sıfıra getirdiğimde hattın içerisine girdiğimden bahsedecek arkadaş. E, hattın üzerine geldiğimizde zaten burada hatta diye bir bilgi geliyor. Şu anda offset mesafesi olarak baktığınızda işte P altıdan ne kadar dışarıda olduğumu gösteriyor ve ne kadar mesafe içeride olduğumu gösteriyor. Şu anda eksi üç metre dışındayım. Yani bahsettiğimiz hattın başlangıcının arkasındayım. Biraz çevirdiğim zaman cihazımı yine bir okumayı yapıyor. Bu sefer P altıdan üç metre on altı milimetre, üç metre bir santim açıkta olduğumu, hattan da dört metre sekiz santimetre açıkta olduğumu gösteriyor. Ölçüme bastığınız zaman da size yatay açı değerlerini ve yatay mesafe gibi bilgileri veriyor. Burayı aplike edip kaydedebilirsiniz bu şekilde. Hat aplikasyonu sıfır üçüncü metre, devamına bakarsanız da sol tarafta dört sıfır seksen sekiz gibi bilgiler geliyor. Geriyle çıktım buradan. İstersek hattı şöyle tanımlayabiliyoruz. Hat tanımlı kısmına basıp hatta dokunarak herhangi bir hattı tanımlayıp işte nokta numaralarını kapatalım. Benim daha önce çizdiğim hatları görelim. İşte şurada bir tane dairesel bir hat var. Bu değil. Şu. Bunu seçebiliriz. Bu hattı da aplike edebiliriz. Bu hattı bir okuma gönderdikten sonra sizin hatta dik olduğunuz yere olan mesafeden bahseder.
Hattın neresinde olduğumuzu, yayın sağ tarafındaymışız. Yaya yaklaştığından bahsediyor. Bu da yaydan uzaklaştırma kastediyor. Yaya şu anda kırk beş santimetre uzaktaymışım gibi gösteriyor. onuncu metresindeyim de hattın. Yine ölçüm değerlerini buradan gösterebiliyor. Ya da şöyle tanımlayabilirsiniz hattı. İşte bir B birden B beşe kadar olan noktalar bana bir hat versin diyebilirsiniz. Geçersiz nokta hatları var. Noktalar yokmuş. Hemen nokta listesine bakalım. B altıdan B on iki yapalım. B bir yokmuş. Gördüğünüz gibi hattın yatay geometrisi ve düşey geometrisi. Aplike et dediğiniz zaman bu hattı dahi aplike edebiliyorsunuz. Bu hattın içerisine gidebiliyorsunuz. Bu kamulaştırma sınırlarının, tarla sınırlarının çakımında çok kullanılıyor. En kesit aplikasyonu bir yol güzergahı seçtikten sonra burada tanımlayacağınız ya da işte bu şekilde bir güzergah seçtikten sonra burada tanımlayacağınız yol boyuncaki en kesitlere bağlı. Ee, bunu iki yöne de tanımlayabilirsiniz. İşte yol genişliği, yarı yol genişliği dediğimiz platform değeri tanımlayalım. Sola doğru e, altı metre olsun. Hemen sağa geçelim. Sağda bir altı metre olsun. Sola olan e, lever eğimi eksi iki. Eğer kurba giriyorsanız burayı artı iki yapabilirsiniz. Şirhendek oluşturabilirsiniz. Biçim bir tıkladığınız zaman biçim iki. Nasıl oluşturacağınızı sizin seçiyorsunuz buradaki şekillerden. Biz biçim bir yapalım. bir metreye üç metre yapalım. iki yaptık. üç yapacağız. Yalnız bir eksi bir olacak.
Çünkü aşağı doğru bir metremiz var. İşte bir metreye eksi üç yaptığımız zaman da şevimizi uygulayabiliyoruz. Bunu artı iki yaparsanız da diyelim hendek de yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Tasarladım. Başlangıç istasyonum sıfır. Aralık olarak bir metrede bir diyelim. Ee, bir metrede bir bu en kesiti uygulamayı söylüyorum. Otomatik ilerleme şudur. Başlayacağınız noktayı seçiyorsunuz. Sol hendek, sol kaldırım, merkez, sağ kaldırım, sağ hendek. Bunu otomatik olarak ilerleyerek yapıyor. Yapılandır dediğiniz şey otomatik ilerlemede e, aplikasyonu hangi yöntemle, hangi sırayla yapacağınızdan bahsediyor. İsterseniz soldan başlayıp sağa, yukarı, sonra devam edebilirsiniz. İsterseniz diğer mod, İsterseniz ileri geri yapabilirsiniz. Ya da tam tersinden başlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ee, bunu offsetleyebilirsiniz ileriye doğru. Zeminin altına mesafe verebilirsiniz. Bunu da aplike edebilirsiniz. kırk santimetre, elli santimetre ne isterseniz. Eğim verebilirsiniz. Tamamı için. Ya da işte yol genişliği için bilgi de verebilirsiniz. Bir sonrakine geçtiğinizde farklı şeyler uygulayabilirsiniz. Çöz dediğiniz zaman tanımlamayı yaptıktan sonra geri kalanı tamamen aplikasyon menüsü. E, gerekli dönmeyi yaptıktan sonra işte yüz kırk grad sola döndük. Sarıyı yakaladık. on üç grad yukarı aşağı. Cihaz başucu açısıyla çalıştığı için aşağı on iki metrede ileriye olarak tanımlanıyor şu anda bu. Aplike ettiğimizde ben yaklaşık iki metrelik bir yeri ölçüyorum. Dolayısıyla dokuz metre ileri olarak tanımladı. Bu şekilde aplike edebilirsiniz. Sonra bir sonraki noktaya geçtiğinizde orta merkez şey sol kaldırımı yapacak. Bunu da ölçüp bir sonrakine geçtiğinizde sol merkeze geçecek. Bakın merkez noktaya geçti. Sonra da sağ tarafa doğru devam edecek. Buna da bakalım. Sonraki dedik. Sağa geçti. Bu şekilde de en kesit aplikasyonu yapabiliyorsunuz. Eğim aplikasyonu, bir hattınız var. Düşey aplikasyonu yapmak istiyorsunuz. Herhangi bir noktada bu eğimi aplike etmek istiyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Yine en kesitleri tanımlayarak bu en kesitleri de bu eğime göre aplike edebiliyorsunuz. İstasyon aralık bilgileri, yarma dolma eğimi, bunların tamamını yapabiliyorsunuz. İşte Nereye yapmak istediğinizle alakalı bilgiyi soruyor size. Aplike edip ölç dedikten sonra nerede olduğunuzu görüyorsunuz. Ne kadar yapmanız gerektiğinizle alakalı bilgiler var. Burada otomatik eğim olarak da bilgiler geliyor. Shared olarak da bunu görebilirsiniz. Nokta eğim aplikasyonu bir nokta tanımladıktan sonra ee, bir yön veriyorsunuz. Azimuth açısı olarak da verebilirsiniz. Mevcut şu andaki yatay açı tablasının okumasını aldı. Biz diyelim ki buna üç yüz. Yarma eğimi ve dolma eğimini veriyorsunuz. Ondan sonra e, bulunduğunuz noktadan yarma dolma eğimini size gösteriyor. Ölç dediğiniz zaman da hareketli olduğunuz zaman nerede olduğunuzu yarmayı veya dolmayı tanımlayarak o noktadan itibaren yarma dolma eğimini uygulayabiliyorsunuz sahaya. Buradan da çıkalım. Eğri aplikasyonunda hattı tanımlıyoruz yine. Hattı tanımladıktan sonra e, kullandığımız merkezle birlikte bir yay tanımlanıyor. Bu yayın aplikasyonunun tamamını yapabiliyorsunuz. İşte son noktamızdan yüze doğru tanımlanan e, bir yayımız var ve bu yayın aplikasyonu yapılıyor. Tanımlanmış yay burada gözüküyor. Yapabileceğimiz biçimde. Dikayaktik boy, bunu çok kullanacaksınız. Burada yine bir hat tanımlamamız gerekiyor. Bu hattı ben çizgisel olarak tanımlamak istiyorum. Çünkü sık kullanacağımız bir menü. Ee, burada hat P altıdan P on yediye doğru giderken istasyonumuz, başlangıç istasyonumuz sıfır olarak kabul ediyoruz. İstasyon aralarında bir metre iki metre, bu size kalmış bir durum. Ee, şu anda iki metre ileri dediğim zaman hattan iki metre ileri, başlangıç noktasından iki metre ileri sağa veya sola, diyelim ki sağ tarafa şu anda üç metrede sağına, istersem yatay ve düşey, şey düşeyde yarma ve dolma offset'i de yapabileceğim bir menü burası. Ee, başlangıç noktasından bitiş noktasına doğru iki metre ileride bir üç metrede sağda iki noktayı aplike et. Zaten gösteriyor burada. P altı başlangıç noktası, P on yedi bitiş noktası, iki metre ileri üç metre sağ, hattın sağına doğru devam etmiş. İşte istasyon iki metre, yatay offset üç metre sağ, R, right İngilizceden gelen. Ee, Aplike ediyor. İşte güzergah bilgilerini soruyor. iki metre sıfır altı santimde ileride. Bunu aplike edebiliriz. Hemen bir ayarlayalım şimdi yatay açı tablosunu. Şimdi tekrar yaptı. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir aplikasyon yapabiliyoruz. Bir sonraki noktaya geçtiğimizde istasyon aralığı bir metre daha artıyor. Kurp aplikasyonu kurbu tanımlayarak aplikasyon yapmamızı sağlıyor. Kurbun başlangıç noktasını tanımlıyorsunuz. Başlangıç noktasını tanımladıktan sonra teğet semt açısını girebilirsiniz. Birçok bilgi girebiliyorsunuz. Yarıçap bilgisini girebilirsiniz. Yay açısı, kiriş derecesi veya delta, uzunluk, kiriş gibi girebilirsiniz. Sola veya sağa verebilirsiniz kurbu. Bu parametreleri girdikten sonra kurbunuzu oluşturup aplikasyonu yapabiliyorsunuz. Clotate'de de yine parametreleri girmek durumundasınız. Parametreleri girdikten sonra aplikasyonu sağlayabilirsiniz. İkinci sayfamıza bakalım. Dik ayak, dik boy göster dediğimiz şey ise bir hattı tanımladıktan sonra yaptığımız okumanın nerede kaldığını görmemizi sağlıyor. İşte dik ayak, dik boy mesafeleri, bu bilgileri görmemiz için olan bir menü. Bu menüden çıkıyorum. En kesit noktalarını göster dediğimizde yine bildirdikten sonra en kesitleri tanımlayıp ileri diyoruz. Bize istasyon aralığı olarak otuz metre vermiş. Biz bunu üç metre diyelim. üç metre diyelim. Nokta numarası P on sekizden başlasın demiş. Kaydede bastığımız zaman e, bütün en kesit noktalarını kaydediyor. Hatta burayı iki yapalım. En kesit bir diyelim buraya da. Kaydettiğimiz zaman otomatik olarak en kesit noktada kaydetti. Oldukça mesafelerde.
Buradan çıktık. kırk beş tane kaydetmiş. Referansa nokta göre, referans noktasına göre noktamızın nerede olduğunu anlatan menü. Çok kullanacağımız bir menü değil. Veya işte bir benzer mevcut durumumuza göre sonraki noktanın nerede olduğunu gösteren menü. Ya da yönlendirme. Bu genelde G P S ile yapılıyor. Navigasyon amaçlı. Bu menüde şimdilik bu kadar aplikasyonda.